Karatay Sözü YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Efendim, sefalar getirdiniz. Bugün çok yaygın bir şikayet olan, yakınma olan ve çok soru geldiği için uykusuzluktan mustarip olanlar ne yapmalı, nedir diye konuşmak istiyorum. Uykusuzluk hakikaten çok büyük bir sağlık sorunudur. Onu söylemek istiyorum. Çünkü uyku o kadar önemlidir ki bir vücut çocuklarda da büyüklerde de uyku olmadan vücut toparlamaz, vücut rejenere olmaz, vücuttaki hücreler rektifiye olmaz. Yani ne demek? Uyku sırasında hormonal denge, iyi bir uykudan bahsediyorum, çok önemlidir. Hormonal denge, enzimatik denge kendini, kendine gelir, hücreler kendine gelir, toparlar. Yaraların iyileşmesi, ruhun iyileşmesi olur. Biliyorsunuz, uyusun da büyüsün nini dediğimiz zaman çocuklarda hakikaten uyku sırasında büyüme hormonu salgılanır. Büyüme hormonu çocuklarda e, tabii büyümeyi sağlıyor. Büyüklerde de büyüme hormonu ne yapıyor? Büyüme hormonu büyüklerde de hücreleri, bozulmuş hücreleri tamir ediyor, rektifiye ediyor diğer hormonlarla birlikte. O halde uykusuzluk hakikaten şu sırada çok yaygın. Neden çok yaygın? Bir kere Covid, Covid, salgın, salgın diye milleti dellendirdiler. Yani herkes panikte, herkes huzursuz, herkes e, hakikaten korku içinde. Bu çok önemli. Stres çok önemli, stres çok önemli. Kafadaki düşünceler çok önemli. Tabii ağrılar da oluyor. Daha önce konuştuk, bacaklardaki kramplar da işte huzursuz bağırsak sendromu deniliyor. Huzursuz bacak sendromu da deniliyor. Bu ikisi de hakikaten uykusuzluğa sebep oluyor. Sık sık idrara kalkmak, şeker hastalığına bağlı idrar yapmak da uykuyu bölüyor, rahatsız ediyor. O halde bütün bunlar bir kere vücudun kronik inflamasyonundan kurtarmamız lazım. Senelerden beri söylüyoruz. Dilimizde tüy bitti. Doğal beslenme çok önemli. Doğal olan her şeyi beslenmek çok önemli. Yapay gıdalardan çok uzak duracağız. Yalancı gıdalardır. Hiçbir gıda hiçbiri besleyici değildir. Onun için hücreler iyi çalışmadığı için uyku da yerine gelmez. Beyin de iyi çalışmaz. Bağırsak bozulduğu zaman, bağırsaklarımız bozulduğu zaman biliyorsunuz kabızlık da olabilir, ishal de olabilir veya diğer bağırsak, kronik bağırsak hastalıkları ve mide bozuklukları olduğu zaman da bağırsaklarda üretilen serotonin ve bağırsak hücrelerimizde üretilen melatonin azalıyor efendim. O halde yine bağırsaklara geliyoruz. Bağırsaklarımız çok önemli, çok dikkat edeceğiz. Peki ne yapmamız lazım? Hakikaten bir rutin edinmemiz çok önemli.
Erken yemek yiyeceğiz en başta. Yani yemeği saat onda yiyip sonra uyku, niye uykusuz kaldım demeyeceğiz. Çünkü beşte altıdan sonra bir şey yemememiz şart. Bazı hastaların yemesi gerekiyorsa onlara ben bir şey diyemiyorum. Genel olarak konuşuyorum. O halde yemeği erken yiyeceğiz ki uykuya hazırla, hazırlanalım. İkisi. İkincisi olarak eğer uyuyamıyorsak akşam geç yatarken veya biraz birkaç saat önce bir ev yoğurdu yiyebiliriz, uyku verir. Ev sirkesi içebiliriz, hakikaten relaks ettirir, gevşetir, sinirlerimizi düzeltir. Bağırsaklarımızı çalıştırmak için de en önemlisi zeytinyağı içmemiz. Akşam da yatarken bir zeytinyağı içersek hakikaten o da vücuttaki inflamasyonu biraz, kronik inflamasyonu, yani kronik mücadeleyi, yani hücreler arası, dokular arası oluşan düşük yoğunluklu savaşı biraz yavaşlattığı zaman da uykumuzu başlayabilir. Ağrılar burada çok önemli. Sırt ağrıları, diz ağrıları, bel ağrıları hakikaten yattığımız zaman buralara e, kantaron yağı sürerek, sıcak tutarak bunları ısıtabil, onları ağrıları önleyebiliriz. Çünkü bu ağrılar da uykuyu hakikaten e, şey, uykusuzluğa neden oluyor. Ayrıca tabii ki yatmadan önce bir sıcak su banyosu yapılabilir. Yani duş yapılabilir. Yatak odamızda karanlık olması önemli. Yattığımız odada televizyon olmaması önemli. Yattığımız odada efendim çalışma çok önemli ama sevdiğimiz bir müziği dinleyebiliriz. Herkesin sevdiği bir müzik vardır. Yani bayağı relax etmemiz için gereken bir olay çok önemli. Sevdiğimiz bir şarkıyı söyleyebiliriz hafif olarak. Şiir okuyabiliriz yavaş yavaş ve düşüncelerimizi daha iyi yönlerde ki hikayelere, masallara çevirebiliriz. Stres tabii çok önemli. Stres teknikleri var. İşte stres tekniklerinden yararlanabiliriz. Veya bu, bunların da hakikaten profesyonelce bunlardan da yardım alabiliriz. Fakat yatak odasında karanlık olması çok önemli. Yatak odasında mavi ışık olmaması çok önemli. Sessizlik çok önemli. Tabii bu gürültü, kirliliği içinde yatmak ve uyumaya, uykuya dalmak bilhassa panik kişilerde çok tehlikeli. Panik için bir daha söylüyorum, sakın salgından korkmayacağız. Şimdi bir yeni virüs uyduruldu, kusura bakmayın. İnsanlara kolay kolay geçmeyen bir virüs bu. Salgın salgın diye. Bu tamamen bir mizansen. Sakın korkmayalım ve de vücudumuza toksik maddelerden uzak tutalım mümkün olduğu kadar. Toksikler hem yiyeceklerde çok fazla, yapay yiyeceklerde, hakiki olmayan yiyeceklerde, kof yiyeceklerde çok fazla, bir de çevresel Zehirler çok fazla. Bunlardan uzak duralım ve de hakikaten bir rutin edinelim. Mesela saat onda veya on birde e, yatak odasına geçip sakinleyip iyi şeyler düşünüp uykuya dalmak çok önemli. Saat beşte normal olarak herkesin idrarı gelir, uyanma saatidir. Onu hatta Amerikalılar peeing time derler. Yani idrara kalkma zamanı diye herkes de olabilir. O uykuyu kaçırmayabilir. Kaçırmaması lazım. Ama erken yatarsak, erken kalkarsak hakikaten bu rutine yavaş yavaş alışırsak uykusuzluktan kurtuluruz. Erken yatarım, erken kalkarım. Bir yumurtayı sütle çarparım diye biz ilkokulda bize belletmişlerdi efendim. Onun için erken yatmak çok önemli. Geç vakit televizyon seyretmemek. Elinizdeki akıllı telefonları ve şarj makinelerini yattığınız e, odadan uzaklarda tutmak çok önemli efendim. O halde bunlar çok önemli. Bir de geç vakit saat dörtten beşten sonra kafeinli içeceklerden, işte çaydı, yeşil çaydı, kahveydi, bunlardan uzak durmak çok önemli. Daha doğrusu bir işte papatya çayı, bir efendim e, alerjiniz yoksa ıhlamur çayları, bunlar daha ziyade hakikaten insanı gevşetir, rahatlatır. E, zeytin yaprağı çayı da çok çok önemlidir. Sağlık olarak gevşetir ve uykularımızı iyileştirir. Aynı zamanda ısırgan otundan yapılan çaylar da hepimize akşamları ve de hibiskus dediğimiz çaylar akşamları bir şey içmek istiyorsak içilebilir efendim. O halde hepinize iyi uykular diliyorum. Rutini kendiniz geliştirmeniz lazım. Ee, çok ağır egzersiz yapmamak lazım yatmadan önce. Sıcak banyo veya sıcak duş da çok iyi gelir. O halde rahatla uyuyun efendim. Güzel rüyalar, mutlu günler diliyorum efendim.